Ciddi yıkım getirecek bir e, süreç, sivil kayıplar anlamında söylüyorum.
Ukrayna açısından da evet tabii yani kısa savaştan kastı şimdi e, Zelenski yönetiminin bir an önce iktidarının düşürülmesi ve dolayısıyla beklenilen istedikleri hedeflere ulaşılması.
Evet, şöyle tarif etmişler. E, şimdiye kadar büyük bir faaliyetini görmediğimiz Rus Hava Kuvvetleri yıkıcı hava saldırıları yapar. Büyük siber saldırılar kritik altyapı tesislerini hedef alır. Enerji nakil hatları ve iletişim altyapısı kesilir. Binlerce sivil ölür. Kiev cesurca direnişe rağmen günler içinde düşer. Hükümet devrilir. Moskova'nın yerleştireceği bir kukla hükümet başa gelir. Zelenski öldürülür veya kaçmak zorunda kalır.
Tamam. Yani bizim söylediğimiz. Aslında biz bu senaryoyu baştan beri söylüyoruz.
Yani evet. Doğru, tabii tabii.
Evet.
Şimdi uzun savaş. Uzun savaştan da kasıt, ben öyle anlıyorum buradaki e, ifadelerden de, aslında o meskun mahal çatışmaların da içine girdiği e, bölüm değil mi?
Tabii. Hem o, e, hem o e, Senem Hanım, hem Ukrayna sahasının da dışına taşabilecek olan bir savaş olur bu.
Hı hı. Hem de hı.
İşte Belarus'u kastettim az evvel. Moldova'yı söyledim.
Hı hı.
O zaman NATO'nun NATO'nun da devreye girdiği bir karşı karşıya kaldığı uzun savaş
Evet. Ama şöyle bir ihtimal de var orada Ünal Bey. O da şu, onu da şey üzerinden söylüyorum. Şimdi Ukrayna'nın Rusya için e, bir Vietnam olacağı, işte ikinci Afganistan olacağı, bir bataklık olacağı şeklinde yorumlar da var ya.
var. Evet.
Dolayısıyla Ukrayna sınırlarını aşmadan ama Ukrayna içinde savaşın, o işte yabancıları çağırdılar desteklemek için.
Buraya özel bir uzun savaş.
İki taraf birbirini suçluyor. Evet, bir taraf Rusya tarafı işte Çeçen kuvvetlerden tutun da başka e, güçleri getiriyor.
Evet.
Ukrayna dünyaya çağrı yaptı. Gelin savaşın bizimle dedi. Sonrasında dün Putin dedi ki IŞİD savaşçıları da giriyor içeriye dedi.
on altı bin kişi civarında, evet.
Ha, dolayısıyla Ukrayna içinde, Ukrayna sınırları içerisinde Rusya ve Ukrayna açısından çok uzun sürecek bir savaş olasılığı. Bu da olabilir, değil mi?
Yani ben Ukrayna içerisinde çok çok düşük bir ihtimal.
Ama düşük bir ihtimal sizin e, tepkinizden anladığım.
Yani uzun savaş kavramı Ukrayna için ben geçerli olduğunu düşünmüyorum.
Niye? Beklemiyorsunuz.
Yani uzun savaş kavramı burada işlemez. Çünkü buranın arazisi e, Senem Hanım bir Afganistan değil.
Ha, buna müsait değil.
Tabii yani direniş güçlerinin tutunacağı yerler meskun mahallelere dayalı ağırlıklı olarak.
Hmm. Yer yok.
Ormanlar var, ormanlara dayalı. Ki oraları düz ormanlar, bizim gibi böyle e, uçurumlu şeyli ormanlar değil.
Evet.
Barınma imkanları. Yani bunlar bu ovada bu tür harekatı çok fazla uzun süreli yapar.
Evet.
Ha, şehirlerde yürütürsün ama ne olur? Yok olur şehirler.
Hı hı.
Yani bakın buna e, bu kazançlarını, bu bu kadar e, ekonomik değeri vesaire bunu göze al, almak isterler mi? Yoksa bir masada çözüm.
Hı hı.
Yani üçüncü şık herhalde masada, masa konusuydu orada.
Yok, daha beş senaryodan üçüncü aslında sizin söylediğiniz.
İki, ikiyi konuştuk.
Yani üçüncü senaryo e, Ukrayna sınırlarını dışına alacak bir alana yayılması.
Dış, evet, tabii tabii.
O da diyor ki yani Rusya'nın mesela e, Gürcistan ve Moldova müdahaleleri beraberinde gelebilir ve sonrasında da Avrupa'ya yayılan bir savaş.
İşte.